Sonra?
Ben de numaradan ölürüm. Sen nefsi müdafadan iki üç yıl yatarsın. Ben ortalardan kaybolurum. Başka memlekete giderim.
Yok ya, <laughs> tiyatro mu yapacak?
Valla öyle bir şey.
Yutarlar mı?
Hem de nasıl? Biraz sonra mezarlıkta buluşalım, ben sana ne yapacağımızı anlatırım. Mezarlığa gelince sen ebabil kuşu gibi öt.
Ebabil ne ki?
Ya boş ver, sen öt ben anlarım ya.
Olur öterim.
Hadi şimdi beni vuruşmaya davet et, hadi.
Çok uzattın hıyarto. Artık bu işi bitirek, çek silahını. Erkekçe vuruşalım.
Ee, silahım yoktur yanımda.
O zaman yarın köy meydanında vuruşacağız. Silahlan gel. Gelmeyen kuş dolu pıştı.
Puştur. Tamam ulan.
Duydun mu la?
Puştur.
Ebabil kuştur.
Ha.
Ha.
Karıştırma lan. Memo.
Sülo, sen misin canım?
Benim canım.
Korkuyorum Sülo.
Ben de Memo.
Dirilen var mıdır?
Bilmirem.
Burası neresi?
Bizim sülalenin mezarlığı.
Niye geldik ki? Fatiha mı okuyacağız?
Yok yahu. Benim mezarımı kazıyacağız.
Yapma. Hani sen ölmeyecektin?
Ya iyi ama bizim köylü gömmeden inanmaz benim öldüğüme. Onun için beni buraya gömeceksin.
Meydanda öleceğim, buraya gömüleceğim demek.
E tabi, yoksa inanmazlar ya.
Burası iyi mi?
E.
Ah canım, nasıl da hönk hönk öksürüyor. Sen dinlen, ben kazarım.
Memo.
İyi.
Bak şu hortum var ya.
Evet.
Şimdi bunu mezarın başından sokacaksın, öbür ucu da dışarıda kalacak.
Ne boka yarı ki?
Beni toprağa gömünce ben bununla nefes alacağım böyle.
Ulan nargile gibi bu. <laughs>
He. Sonra köyle gidince gelip beni buradan çıkartacaksın.
Oldu, anlamışım. Ula bu ne akıl Sülo.
Ama gömerken dikkat et, başım hortum tarafına gelmeli böyle. Tamam mı?
Anlamışım. Ben Almanya görmüşüm aslanım. Ne ötüp duruyorsun boyuna tırt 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 tırt. Sonun geldi Sülo kavatı.
Hiç belli olmaz puş Memo.
Babamın mübarek kanını almanın zamanı gelmiştir.
Kes palavrayı. Sarıl silahına.
Önce sen buyur.
Vallahi olmaz. Rica ederim, sen buyur.
Beni üzme Sülo.
Hadi ulan. Çekeceksen çek, yoruldun dönmekten.
Peki. Çekeyim. Al. Tetiği çekemeyeyim.
Önce asıl.
Olmuyor.
Tüh, emniyeti kapalı.
Geç yerine.
De hadi.
Kanını aldım. Hemen evlendirin beni. Evlendirin beni.